Selamlar P B O Gaming takipçileri. Bugün sizlerle beraber yeni bir Valorant bölümünde Haven haritasında Raze karakteriyle beraberiz. Her tarafı patlatacağız, yakacağız, yıkacağız diyorum. Ve evet, videoya başlayalım o zaman. Bu sırada iki saniyenizi ayırıp eğer kanala abone değilseniz abone olursanız beni çok büyük bir şekilde desteklemiş olursunuz. Onun dışında pazartesi, çarşamba ve cuma günü gelen videolardan ilk haberdar olmak için ise gönderi bildirimini açabilirsiniz diyorum. Ve hepinize iyi seyirler. Hepsini patlatalım. Yakalayın bakayım bunu. Bom. Bili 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 bom. Oh. Double door'da birileri vardı. Kör geldi double door'a. Oğlum. Haydi.
Çok net.
Abi altmış. Hepsi double door'dan girdi. Böyle bir şey yok ya.
Burası.
Omen low H P.
Spike yerleştirildi.
Burası.
Gel diyor, gel diyor Sky.
Duvar
Girsene Omen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oho. Baya kötü takıma denk geldik ya. Solo oynayacağız desin ben şu işi.
Bir düşman kaldı.
Görüyorsun onda. Abi. Takım bir tık kötü.
Spike A'da düştü.
Başka?
Bir düşman kaldı.
Oba aldık lan. Hayret. Hayret, biz de round olabiliyormuşuz. Bir an hiç alamayacağız zannetmiştim oysa ki ama. Oo, öl bakayım. O operatör mü o? Bir saniye. Bir daha atsana onu.
Bomba dostum yolda.
Double door tutan yok ya.
Hadi bakayım.
Ne yapıyorsun lan çılgın? Kedinin fareyle oynadığı gibi oynarım seninle. Double door var mı? Baktınız mı? Arkamdan gelip vurursa o adam beni var ya, oyarım hepinizi ha. Ne oluyor la? Ping giriyor bana. Neredeymiş adam?
One A.
One A. Tamam, iki A var. Okey. Gidelim. A öldü.
Bir düşman kaldı.
Öl lan.
Bomba dostum yolda.
Hadi bakalım. Yeni round yeni kan. Hadi. <clears throat> Pik atarsa vururum.
One A.
<coughs> Oy, denemeyecek gibi. Aynen denemedi. Double door mu gelecek? Gelirse vururum. Çık geri, çık çık.
One positive.
Dikkat dikkat. Eğlenmeye hazır mıyız?
Öyle olmaz, böyle olur koç.
Güm.
Öyle vurulmaz, böyle vurulur.
Orada.
Tamam, oraya bakan var bizden. Oraya bakan var, sıkıntı yok.
Sağ ol.
Eyvah eyvah. Bizi kör etmedi. Öl.
Mıhladım.
Son otuz saniye. Spike yerleştirildi.
Tamam, sıkıntı yok. Hemen arkadan gidelim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ucuzcu.
Aa, nereye çıkmış lan manyağa bak. Hiç beklemiyordum orada olmasını ya. Nereye çıkmış lan manyak?
Ölümün senfonisi.
Aa.
Merak
Oraya çıkmak var mı ya? Ayıptır be. Oraya da çıkılmaz yani.
A one.
Patladı lan.
Güm.
Sky sky sky. Sky.
İyileştir ekibim.
Thank you.
One more.
Bir düşman kaldı.
Okey, güzel.
Bitti gitti.
Huh, güzel güzel. Şunu alalım. Hadi yetişirsem. Aldım be.
Rakip kendinde.
Sürekli adamların şeyini kullanıyorum ya. Operatörlerini kullanıyorum. Bu kadar da olmaz. Hadi biri piklesin de vurayım. Var mı burada?
Spike A'da düştü.
Burada kimse yok. Spike A'da düştü. A'ya koşuyorum ben abi. Spike A'da düştüyse bu manyaklar daha atak yapacaklar belli. Short var, long var. Short to long, long to short, long short, short long, hop hop, hoppacık, hoppacık. Selam. Selam.
İzci yok edildi.
Hadi pikle de öldüreyim. Hadi pikle de vurayım seni. Piklemeyeceğim mi? Buradan pikle. Buradan pikle vurayım. Buradan pikle vurayım. O zaman al içine bombayı.
Bir düşman kaldı.
Bum. Ölmedi lan. Solda olabilir. Yok. Sağda da yok. Nerede bu bridge? Bu bridge manyak kesin var ya, B M'ye gitmiyor.
Spike yerleştirildi.
Nerede? Şeyde.
C.
Orada.
City. Nasıl vuramadım lan onu? Gördünüz mü? Ben, ben nereye baktım, o nereye sıktı.
Backside. Defuse, defuse, defuse.
Nice.
Good shit.
Ben varken başkaları halt et.
Güzel. Bu roundu da böylelikle almış olduk.
Helal. Helal.
Ben A'ya gideceğim.
Çanta yolda. Çanta yolda. Biri indi.
Ne haber lan?
Can isteyen gelsin.
Bir saniye.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Orada.
Short'tan bir kişi de girsin ya. Behind, behind, behind.
Okay. Just one in plant.
Omen long.
Spike'ı yerleştir.
Bir düşman kaldı.
Nice. Ghost'a devam ki. Şunu sat, şunu al. Aynen. Daha iyi olacak gibi sanki. Hadi gidelim. Devam, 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 devam. Tamam, kör ettiği için piklemesi lazım.
Burası.
Gösterme.
Düşman görüldü.
Yakala.
Senin için.
Öldü, öldü, öldü.
Dolduruyorum.
Patladı o manyak.
Go back, go back.
Bomba dostum yolda.
Şeyi saldım ama.
Dolduruyorum.
Tamam, gördüm Reyna'yı, çık. Biri düştü.
Bir düşman kaldı.
Can lazım.
Orada. Çanta yolda.
No.
Güzel. Tertemiz aldık vallahi bu elde. Ah, Spectre'yi alamadım.
Rakip kendinde görünür.
Şunu at.
Ama kalpleri başka şeyler anlatır.
Şöyle bir bu sefer Vandal'dan devam. Hadi bakalım.
Can I play here?
Burası.
Wait, the smoke over the shoulder.
A'da düşman görüldü. Çanta yolda. Çanta yolda.
T P one.
Ho, bayağı canı gitti ya. Bayağı bir canı gitti. Bayağı canı gitti bu arada. Yakala bunu.
Can be there.
Dolduruyorum.
Kitle. Kitlemiyor.
Sage low.
Spike A'da düştü.
Sure, okay. Oh my god, I had the spike.
Breach in here.
Spike düştü de gidemiyorum ki.
Here, ice.
Girsem ölür müyüm?
For ice. Set.
Bir düşman kaldı.
Benim kopya iptal.
Oğlum beni niye kör ediyorsun?
Side.
Spike taşıyıcısı düştü.
He's behind the wall.
Spike A'da düştü.
Öldü bu kadar. Bu K, bu K, bu K. O K, bu K, şu K. Tekrardan Raze'le sahnelere döndük mü ya bu maçta? O ne lan? Tut bunu.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Öl.
Ciao.
Diğerleri nerede bilmiyorum.
Tut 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 tut.
Make some steps.
Uh, Sage in the wall here.
Kam kam gel gel.
Okay, never mind. Let's go C.
Here behind the wall.
Just come
Sıkıntı yok.
Guy.
C, come C, come C.
You see that? Huh?
One for one.
One B. One C. C. C C T.
Av başladı. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Bu sonuncusuydu.
Hello.
Harikalarım. Evet. Baya kötü başlamıştık ama sonradan iyi açıldık ya.
Bomba dostum yolda. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Neredeler? Raze mi? Şeydedir ya, City'dedir o. City'den gelir o manyak.
Tertemiz.
Güzel. B'den gelmiş. Öldü o da.
Size kurban olurum.
Buraya bakın.
İşte böyle.
Bir elde Phantom oynayalım. <clears throat> Adamın Phantom'unu çaldım.
Son sayı.
Haha.
Zaferi bizden...
Evet, son roundda bir de Phantom deneyelim. Bakalım ne olacak. Oo.
Düşman yerde.
Heal bro, heal.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Give my gun, Sky. Sky, give my gun.
Can isteyen gelsin. Can kalmadı.
Can nasıl kalmadı ya?
Reyna, go away.
Bomba dostum yolda.
Give my gun.
I will give you the skin.
Çanta yolda.
Give my.
Bir düşman kaldı.
Söndü.
I will give on
Dikkat dikkat. Eğlenmeye hazır mıyız?
Tertemiz.
Lan ben sıkacaktım ona ya. Tam hazırlamıştım var ya.
Saldıranlar kazandı.
Tam roket sallıyordum.
my bed.
De. Karşılıklı roket atacaktık birimize. Çok eğlenceli olacaktı. Ama olmadı. Evet arkadaşlar, mükemmel bir videoyu geride bıraktık. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. yirmi altı kilo almışız. Müthiş. Bay bay.